Ve geliyorlar. Kadın, hemşirenin yanı sıra aile köklü esnaflardan. Çok zengin. Neyse, buraya geleceği zaman halamlarda kalacakları için halamı arıyor. Amcamın yaşantısından dolayı babam ve annem pek bizimle konuşmasını istemiyor. Ama halamın durumu kötü olduğu için babam yük olmayın onlara, bize gelin diyor. Amcam orada kalma amacımız onlara yardım edeceğiz diyor. Neyse, amcamın bir umut düzeldiğini düşünüyoruz. Amcam babamları davet ediyor, gelin çay içelim diye. Babam geç oldu diyor. Amcam arabayla alıyor, o derece özlemiş. Neyse, annem hemşirenin kızını görüyor. Annem muhafazakar yetişmiş. Bu tip meselelerin konuşulmasını dahi istemeyen biri. Bana eve gelince hemşirenin kızı da güzelmiş diyor. Ben hemşirenin kızının fotoğrafını tesadüfen yüzünün yarısını görmüştüm, biliyorum. Aileler plan yapıyorlar, pikniğe gidilecek. Ben normalde aile pikniklerine gitmeyen, yazın geç kalkan biriyim. Pikniğe gideceğiz. Halamın kızları arabada sürekli gideceğimiz evde çok yakışıklı oğlanlar var diyerek olayı anlatıyorlar. Kız beni görür görmez ismimle hitap ediyor, şaşırdım. Neyse, ben de piknikteyken foto çekilme ayağına çekiniyoruz. Ortak fotoğraf derken piknikte sürekli bana baktığını fark ediyorum. Bir de annesi böyle damadım olsa diye beni övmüş.